Dağlara bakmıyorlar mı? Nasıl dikilmişlerdir? Gökleri ve yeri örneksiz yaratandır. Bir işe hükmetti mi ona sadece ol der, o da hemen oluverir. Ey iman edenler! Siz kendinize bakın. Siz doğru yolda olunca sapan kimse size zarar veremez. Utancı giden kimsenin kalbi ölür. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kul ile Rabbi arasında ilk perde kulun nefsidir. Allah ızdırabını çektirmediği şeyin nimetini vermez. Onsuz hayatı isteyen sonsuz hayatı kaybeder. Ve o gün kafir diyecek ki, keşke toprak olsaydım. Allah'ın yardımı pek yakındır. Sakın ümidini kesenlerden olma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Ey kızım Fatma, sana yemin ederim ki peygamber kızı da olsan namaz kılmadıkça cennete giremezsin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar benim oğullarım, benim kızımın oğulları. Ey Allah'ım, ben onları seviyorum, senin de onları ve onları sevenleri sevmeni niyaz ediyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde dua ederdi. Allah'ım Kur'an'ı kalbimin baharı kıl. Bir an düşünmek 70 yıl ibadetten hayırlıdır. Her çile cennet yolunun bir taşıdır. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder.